Arkadaşlar merhabalar. Ee, biraz da görsellik ayarlarını göstermek istiyorum. Ee, şimdi e, bu programda e, bu programın işte standart renklerine ve ayarlarına bağlı kalmak zorunda değiliz. Ee, mesela burada Tools var. Ee, Color Preferences kısmından burada işte trace'lerin renkleriyle oynayabiliyoruz. Ee, Axis'lerin yani eksenlerin renkleriyle oynayabiliyoruz. İşte arka plan rengiyle oynayabiliyoruz. Örneğin ben arka planı istersen böyle mavi yapabiliyorum. Veya bunu yine eski haline döndürmek istersen buradan böyle oynayabiliyorum. Onun haricinde hmm, burada şematik sekmesi var arkadaşlar. Buradan işte kablo renkleri, bağlantı renkleri, bunlarla da oynayabiliyoruz. Sonra onun dışında kontrol panel var arkadaşlar. Tools kısmından geliyorsunuz buraya. Buradan Waveforms'u seçiyorsunuz. Ee, bunun kalınlığıyla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela altıyı seçerseniz daha incelir böyle. Ee, ben bunu mesela daha kalın tutmayı seçiyorum. Çünkü yani bir işte rapora, makaleye koyulacağı zaman anlaşılmayabiliyor İnce olunca. Ondan böyle sekiz falan gayet anlaşılır gözükür oluyor arkadaşlar. Veya buradan işte cursor'ın kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, eksenlerin fontuyla oynayabiliyorsunuz. Fontun büyüklüğüyle mesela şuradan yirmi ikiye alırsam daha da büyüdü. Hmm. Yine eski haline döndüreyim ben bunu. Bu şekilde e, kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.